Şu aşağıda var. O aşağıdakini bak nasıl öldüreceğim. Şurada bir tane kızgın yağ var. Kızgın su. Yağ değil. Oo, adamın yüzü yandı. Şuna baksana. Herkese selamlar. Bugün Hotline Miami oynuyorum. Hotline Miami nasıl bir oyun? Ee, roguelike bir oyun değil. Daha çok aksiyon türü bir oyun. Ee, hızlı ölüp ve hızlı başlıyoruz bu oyunda. Ve oyundaki mekaniklerden biri de tek yiyoruz ama düşmanlara da tek atıyoruz. Ee, yumruk vurduğumuzda yere düşüyorlar ve onları öldürmemiz için belli bir süre var. Öldürmezsek geri kalkıyorlar yerden. Silah çeşitleri var bir sürü oyunda. Belli silahların yerde öldürme şekilleri değişebiliyor işte. Ona göre aldığımız <laughs> point artabiliyor. Örneğin çok fazla puan veren bir silah var. Drill var. E, drill maskesi açılıyor bir e, başarımı yaptıktan sonra. Neyse şuraya gireyim. Kimler varmış burada? Kim olduğunu bilmiyor musun diyor. Belki de böyle bırakmalıyız. Ama ben seni tanıyorum diyor. Yüzüme bak, daha önceden karşılaşmıştık. Değil mi? Ben seni tanımıyorum diyor. Neden buradasın? Benim misafirim değilsin. Kim olduğunu açıklamamı ister misin diyor gerçekten. Bir kişiyi tanımak onun yaptıkları şeyleri de bilmektir diyor. Son zamanlarda çok korkunç şeyler yaptın. Beni hatırlamıyor musun? Sana bir ipucu vereceğim diyor. üç Nisan sana bir şeyi ifade ediyor mu? Sana ne ifade ediyor? Ee, karşılaştığımız ilk gün olduğuna inanıyorum. Belki de bir şeyler hatırlıyor gibi görünüyorsun falan filan, buraları geç. Buradan görev alabiliyoruz. Bir tane yeni mesajım var. Fırından arıyorlarmış. E, cookie muki götüreceğiz <laughs> herhalde. Bir malzeme listesi varmış. Onları dikkatlice okuduğundan emin ol diyor. Peki, peki. Buralar zaten ilk bölümler. Bu oyun ne ile öne çıkıyor? Bu oyun şeyle öne çıkıyor. Müzikleriyle öne çıkan bir oyun. Aslında müzikleri bayağı iyi bir oyun.
Ben önceden maskelerin çoğunu açmıştım zaten. Bak, bir sürü maske var. Bu maskelerin her birinin unique özelliği var işte. Mesela bu komboları daha da uzun tutuyor. Şu karanlık yapıyor etrafı. Neyse, ben Richard'ı alayım. Richard'la oynayayım. Klasik. Yumruk at. Sonra <laughs> kafasını patlat. Bunkini de aynı şekilde. Aa, bıçak varmış. Dur dur dur. Bıçağı alayım. Bıçakla tık diye tek atabiliyoruz. Ve çok hızlı vuruyor bu arada bıçak. Ben seviyorum yani. Gel bakalım buraya, gel gel. Sen de öl. Çantayı al, aşağı doğru git. Bu çantayla da adamların kafasını ezebiliyoruz. Evet. Aa, hayır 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 hayır. Onları çekmem gerek, dur. Teker teker şöyle. Şöyle, tamam, şimdi oldu. Tamam, <laughs> bitirdik. Tek yediğiniz için biraz daha dikkatli oynamanız gerek aslında bu oyunda. Orada kim var? Seni duydum. Orada olduğunu biliyorum. Peki gel buraya o zaman. Tık. Şimdi burada heh, burada kısıyoruz. İlk görev olduğu için başı dönüyor adamın, kusuyor işte. Burada işte belli şeyler var. Öldürmenize, e, hızınıza, yaptığınız komboya göre, süreye göre aldığınız pointler değişiyor. Mesela bize jenerik verdi az önce. Diyor son zamanlarda etrafta görmüyordum seni. Peki. İkinci görevi de alayım. Hmm, Linda arıyormuş. Hmm, bakıcı ihtiyacı varmış. Ee, birkaç tane çocuğun <laughs> disiplinli yapılmaya ihtiyacı varmış. Adres veriyor. Onları iyice konuştuğundan emin ol. Tabii ki de ya. Hemen onları bir yok edelim hemen gidip. İçlerinden geçelim. First chapter, no talk. High scores, unlock masks. Evet. Ee, yine Richard'la. Rich aslında benim en sevdiğim karakter ne biliyor musun? Şu. Zack. Bayağı oyunun büyük bir bölüm başarımlarını onunla yaptım ama biz klasik bundan <laughs> devam edelim ya, Richard'dan.
Aa, aa. Böyle hemen tek yiyebiliyorsunuz. Bak bunda pompalı var. Tık. Şimdi pompalıyı alayım. Shift'e basınca ileriyi görebiliyoruz bu arada. Şimdi. A. Tamam, <laughs> bitirdim peki. Bu sefer ölmedim, iyi. Silahları şöyle fırlatabiliyoruz. Ee, on altı Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz. Evet, Thomas arıyormuş bu sefer. Klinikten. He, peki. Bu gece buluşacakmışız. Adres yazıyor. Hmm. Evet, peki. Bakalım klinikte mi ne varmış bugün. İkinci chapter. Enemies are predictable. Düşmanlar öngörülebilirmiş. Bu sefer burada bıçakla başlayalım ya. Bıçakla şöyle direkt boğazını kesiyoruz herifin ya. Pompalı tüfek tabii ki de. Tık. Öldü mü bu? Hayır, ölmedi. Üç tane mermisi kaldı pompalının. Şimdi tık. Direkt sesimizi duyunca böyle gele de biliyorlar. Tık. Ah be. Orayı biraz daha iyi oynasam. Bak duymadılar bu sefer. Bak yine duymadılar. Ah, duydu bir tanesi. Hayır, hayır, hayır. Ölsene lan. Bir tane sıktım, ölmedi. A, bu Uzi'yi kullanması biraz sıkıyorum, ölmüyor herif ya. Tek atmıyor bu Uzi. Sen de öl. Aa, şu taramalı ya. He, iyi, iyi taramalı çıktı. Aa. Aa, orayı yine <laughs> kötü oynadım. Bak bura tık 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 tık. Öl öl öl. Pompalı al. Hayır hayır be. Ölmemiş bir tanesi arada.
Bak bunu taramalısını alıyoruz. Tık. Kalk bakayım sen ne? Pompalı. Bu büyük pompalı. Ya. Uzi'liyi görmedim yine. Bak düştü, bir tanesi yere düştü. Bak heh, şimdi oldu. Uzi'liyi de kestim. Şu aşağıda var. O aşağıdakini bak nasıl öldüreceğim. Ya şurada değil mi? Tek bir tane kaldı, evet. Şurada bir tane kızgın yağ var. Kızgın yağla öldürebiliyorum. Yağ değil, su işte, kızgın su. <laughs> Yağ değil. Oo, adamın yüzü yandı, şuna baksana. Neyse bitti. Şurada bir silah var, bunu alamıyorum değil mi? Peki. Direkt şey de yapabiliyoruz. Yumruk atıp yerdeyken yüzüne kızgın suyu falan da dökebiliyoruz. Baya estetik öldürme şekilleri var. <laughs> Neyse. Peki video kaç dakika oldu ya, ona bakayım. Video on iki dakika olmuş. Bu o zaman bu son el olsun ya. Hmm, buluşma servisinden arıyormuş. Kate arıyormuş. Bu akşam buluşmamız varmış, ayarlamışlar işte. Ha, bizim bir kız arkadaş vardı, o, o görev değil mi bu? Peki. O arkadaşların bir içinden <laughs> geçmeye gidelim. Kapıları stratejik olarak kullan. Kapı mı? Şu kapıları ölümcül yapan bir tane vardı. Neyse gerek yok ya. Ben knife'la devam edeyim. Tık. Şunun mermisi dolu. Oo. Bayağı hızlı temizledim. Neyse. Yukarı. Bak burası sıkıntı. Aa, kesti hemen. Peki. Şunu silahı al. Bak şu aşağıda var bir tane. Onu da kestim. Onu da kestim. Peki <laughs> burayı temizledik. Bir tane pompalı var. Şimdi aşağıya gidince bu işimize yarayacak bizim. He, bu arkadaşa iki üç tane dört beş tane sıkmamız gerekiyor. iki üç. Şimdi ölüyor mu peki? Zırhlı herif ya, ölmüyor. Pompalıdan üç tane sıkınca öldü. Ama normalde dur yapma diye bir şey diyordu, onu demedi. Direkt anında yok ettik herifi. Neyse.
Böyle olacağını biliyordum, böyle biteceğini biliyordum mu ne, öyle bir şey diyor. Evet. Evet, bizim kız arkadaşı kurtardık. Fakat onu alınca çok yavaşlıyoruz la. Yeter artık. Ne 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 ne. Oyun müzikleri çok iyi ya. Bayağı iyi müzikler yani. Kaç saniye temizlediğimiz de yazıyor. Ama bak bu sefer combo train'i verdi. Generik vermedi. B eksi doksan sekiz saniyede bitirmişim. Peki. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.